Tokyo'da insanları yiyen gizemli hortlaklar vardır. Etrafta hortlaklar olmasına rağmen insanlar bir şekilde hayatlarını devam ettiriyordu. Ana karakterimiz sıradan bir üniversite öğrencisi olan Kaneki Ken'dir. Bir gün kendisi gibi kitap kurdu olan Rize ile Cafe Anteiku'da karşılaşırlar. İkisi de aynı yazarı sevdiğinden dolayı yakınlaşır, bir pazar günü beraber vakit geçirirler. Rize eve döneceği vakit son hortlak olaylarına yakın oturduğundan bahseder. Bunun üzerine Kaneki evine kadar eşlik etmeyi teklif eder. Böylece karakterimiz Kaneki başına geleceklerden habersiz bir şekilde Rize'nin evine doğru yürümeye başlar. Çok geçmeden Rize gerçek yüzünü gösterir. Çünkü Rize aslında obur lakabı olan bir hortlaktır. Amacı ise Kaneki'yi o gecenin ziyafeti haline getirmektir. Fakat hesaba katmadığı bir şeyler vardır.